E, hoş geldiniz yayınımıza Erol Kaynar.
Kolay gelsin. Stüdyo, e, stüdyoda bulunan dostlarımıza da çok selamlar. Hepsini çok özledim. Murat'cığım selam. E, Levent'cim çok selamlar.
Merhaba
Merhabalar abi.
Ceyda'cığım sana da
Erol abi.
Merhaba abi.
çok selamlar.
Çok çok teşekkür evet.
Öpüyorum hepinizi. Sağ olun.
ediyoruz Erol Kaynar. E, sıcak gelişme yaklaşık bir saat önce e, yaşandı. Sergen Yalçın istifasını yönetim kuruluna sundu. E, son antrenmana çıktı. E, neler söylersiniz? Beklediğiniz bir gelişme miydi? Geç kalınmış bir karar mıydı? İlk değerlendirmeniz ne olur Erol Kaynar?
Ee, şimdi beklenen mi? Belki biraz bekleniyordu ama e, zamanlama olarak doğru bir zaman oldu. Çünkü daha önce böyle bir şey yapmak hiç yakışmazdı Beşiktaş'a ve yönetime yakışmayacak bir hareket olurdu. Çünkü Sergen Yalçın malum Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın yetiştirdiği çok önemli özel değerlerden biridir. Ee, o kendisine belli opsiyonlar tanımak durumundaydı Beşiktaş ve yönetim bunu da yaptı. E, ama gelinen noktada ayrılması ve de düzgün ayrılması, onuru edilerek ayrılması bence doğru bir şeydir. Doğru yapılıyor. E, Sergen de artık bu dakikadan sonra kendi de söylemişti zaten daha önce biliyorsunuz. E, orada kalması Sergen'in açısından da, Sergen'in yıpranması bakımından da yanlış olacaktı. Hayırlı olsun. Sergen'in yolu açık olsun. Allah yolunu açık etsin. Beşiktaş her zaman Sergen'le, Sergen her zaman Beşiktaş'la, bundan şüphe yok. Ama bugünkü şartlarda beraber olması doğru olmayacaktı. Dediğim gibi hem Sergen'i yıpratacaktı hem takımı yıpratacaktı. Böyle bir ayrılık zannediyorum iki taraf için de hayırlı olmuştur. Ee, Söyleyeceklerim bununla ilgili bu kadar ama devamında eğer konuşacaksak bir iki şey söylemek isterim.
Ee, Erol abi şunu da sormak istiyorum. Ee, şimdi bir dönemi geride bırakıyoruz Beşiktaş'ta Sergen Yalçın dönemini. Diğer yandan e, tabii adaylar konuşulmaya başlandı. Yerli teknik direktör mü olmalı, yabancı teknik direktör mü olmalı? E, yerli olursa e, ilk adayların ilk sırasında e, sanki Şenol Hoca var. Şenol Güneş daha önce de bir e, yol arkadaşlığı yapılmıştı Beşiktaş'ta Ahmet Nur Çebi ile e, Şenol Güneş arasında. E, sizin öngörünüz ne olur bu konuyla ilgili?
Vallahi isimden ziyade aslında Beşiktaş'ın kadro yapısına bakıp e, teknik analizi ona göre yapıp bu kadro yapısını ve Beşiktaş'ın hedeflerini kim e, karşılayabilir ona bakmak lazım. Yani tecrübesiz genç bir arkadaşın e, yine Beşiktaş'ta hüsranla sonuçlanacak bir e, teknik direktörlük deneyimini ben istemem şahsen. Daha tecrübeli, daha bu konuda eğitimli, e, otoritesi olan bir teknik adama ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Bir kere isimden önce bunun bu kıstaslara uyan bir teknik adam bulmamız lazım. Bu yerli de olabilir, yabancı da olabilir ama yerli kim olur onu bilemiyorum. Tabii Şenol Hoca'nın çok değerli bir hocamız. Onun onunla ilgili e, yapılacak bir e, yanlış bir yorum asla yapmam. Ama e, daha önce Beşiktaş'tan ayrılış nedeni e, belki çok e, Beşiktaşlar tarafından hoş karşılanmadığını düşünüyorum.
Onun için Şenol Hocam'ın da çok değerli olduğu için, çok kendisinin e, bu değerinin yıpranmaması adına şu anda ben onun çok doğru olmayacağını düşünüyorum. Yoksa Şenol Hoca'nın ne kişine ne e, hocalığına tek, söyleyebileceğim tek laf yok. Ayrıca da kendisini son derece takdir eden bir adamım. E, ama dediğim gibi ben e, olayı o şekilde yorumlamam, bu şekilde düşünmem. Geniş olarak düşünmek lazım. Büyük resim görmek lazım. E, insanların beklentilerini, yani taraftarlarımızın beklentilerini, Beşiktaş'ın beklentilerini iyi tespit etmek lazım. Beşiktaş da her büyük kulüp gibi e, beklentileri malum, hedefleri malum. Onun için bu hedefe yürüyebilecek ve bu kadroyla bu kadroyu yönetip yürüyebilecek bir teknik adama, donanımlı bir teknik adama mutlaka çok ihtiyacı var. Ee, yeni bir teknik adam e, Beşiktaş'ta daha bir hava getireceğini düşünüyorum. Onun için bunları söyledim. Tabii bu benim şahsi e, şahsi düşüncem. E, saygı duyuyorum tabii ki kim ne istiyor, kim ne yapıyor. Bir bakıp göreceğiz ama benim düşüncem bu.
Erol abi, son olarak şunu da sormak istiyorum. E, kuşkusuz eklemek istedikleriniz olursa onları da e, seve seve dinleyeceğiz ama e, Beşiktaş'ın geçen sezonki o başarılı döneminde siz de e, kulüpteydiniz yönetici olarak e, Sergen Hoca'yla, e, Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi ile birlikte çalıştınız. E, bir şampiyonluk e, hikayeniz var, hikayesi var Galat e, Beşiktaş'ın geçen sezon. Aynı zamanda e, Türkiye Kupası şampiyonluğu da var. E, geçen sezonla bu sezonu kıyasladığınızda hepimiz belki Sergen Hoca'nın performansını konuşuyoruz ama bu kadar ciddi bir e, çizgiyle ayrılması geçen sezonun bu sezondan e, siz nasıl değerlendirirsiniz? Neler gözlemlediniz e, geçen sezonla bu sezon arasındaki böyle bir çöküş ve e, yol ayrımı yaşandı?
Valla e, ilk transfer, yani transferler yapıldığında sezon başından bahsediyorum. E, tabii her spor sever gibi ben de mutlu oldum. Yani bir Batshuayi'yi, bir e, Pjanic'i Türkiye'de seyretmek hangi takımda olursa olsun bir futbol sever için çok mutluluk verici bir olaydır. Bunu herkes kabul ediyor tahmin ediyorum. Tabii ben de çok mutlu oldum bu futbolcuların Beşiktaş'a gelip Beşiktaş'ta oynayacak olmasından dolayı. Yalnız orada inanın bugün bunları söylemek tabii kolay. Şimdi bu noktaya geldi tabii konuşursun diyebilirsiniz ama emin olun e, o, o günlerde bile bunları düşünmeden edemiyor, edemiyordum. Yani çünkü bu kadroyu yönetmek kolay değil her teknik adam için. Her Sergen Hoca'ya asla laf etmiyorum. Ama her teknik adam için zor. Çünkü hakikaten çok önemli dünya piyasasında, Avrupa piyasasında artık kendini ispatlamış, e, çok üst düzey kulüplerde görev yapmış e, futbolculardan bahsediyoruz. Bunları e, Türkiye'de yönetmek gerçekten çok zor. Onun biraz e, soru işaretleri vardı kafamda. Acaba olabilir mi, olamaz mı diye ki sene sezon başında bir hatırlayın lütfen. Beşiktaş herkes açık ara şampiyon ilan etmişti. Şimdi herkes yerden yere vurmaya çalışıyor. Ya şimdi bugün gelinen noktada e, iki şampiyonluk almış bir takım mevcut kadro tutuldu. E, ve üstüne bu söylediğim isimler, e, daha önemli isimler ilave edildi. E, ve buna rağmen çok hüsran denecek e, maalesef çok ciddi başarısızlıklar geldi. Şimdi bunun tabii sebebini çok derinlemesine araştırmak lazım. Sadece bir bir kişiye bu işi mal etmenin de doğru olmadığı kanaatindeyim. Yani bir tek teknik adama bu işi fatura etmek bence yanlış olur. E, bunu iyi düşünüp iyi analiz etmezsek tekrar hataya düşeriz. Yani yönetim artık e, bunu çok ince eleyip sık dokumalı ve artık Beşiktaş'ın hata yapma lüksü yok. Dolayısıyla e, seçilecek teknik adamın çok dikkatli seçilmesi gerektiği kanaatindeyim. E, bu, gene başarısızlığa gelecek olursak geçen seneki kupalı takımın bu noktaya gelmesini e, birkaç nedenini böyle sıralayayım. Herkesin bildiği belki bir şeyler ama bir kere sakatlıklar ben çok e, ciddi Beşiktaş'a yara verdiğini düşünüyorum. Bir hafta içinde on bir sakat olmuştu hatırlarsanız. Yani ciddi bir travma yaşadı Beşiktaş bu konuda. İkincisi de tabii e, bilmiyorum e, kiralık futbolcuların acaba bu konudaki e, tavırları ve e, Beşiktaş'taki oyunlarına bakış açıları nasıldır, buna da bakmak lazım. Tamamen dediğim gibi benim şahsi kanaatim, girip bunlarla konuşmuş değilim. Ama kiralık futbolcu konusunda hep kafamda bir soru işareti olmuştur benim. E, bütün spor e, kamuoyunda bildiği gibi. Dolayısıyla bunları birleştirdiğiniz zaman başarısızlık biraz da bunlara mı bağlı diye düşünmeden edemiyorum. Ama dediğim gibi artık bunlar geride kaldı. Şimdi el, elini avuşturanları görüyorum, hissediyorum Beşiktaş'ın bu başarısızlığından dolayı beslenen insanları görüyorum. Ona çok üzülüyorum. Futbol sever olarak üzülüyorum. Sadece Beşiktaşlı olarak değil. Onun için Beşiktaş büyük bir camia. Toparlayacaktır. Eminim ki dün Sayın Ahmet Nur Çebi Başkanımla da öyle bir sohbet görüşmesi yaptım. Asla teknik direktörlerle ilgili ya da bir şeyle değil. E, morali tabii son derece bozuk. Çok üzgün. E, çünkü gerçekten mücadele veriyorlar. Kabul etmek lazım. E, bir de geriye dönüp bakmak lazım. İlk aday olduğunda neredeyse kimse aday olmak istemiyordu. Bu taşın altına elini koymak istemeyen insanlar çoktu. Hepimiz tereddüt içindeydik. E, kendisi geldi, aday oldu. E, gerçekten uğraştı, etti, didindi. E, maddi manevi çok e, uğraşlar verdi. E şimdi tabii futbol maalesef nankör. E, bugün bu noktada olduğunuz zaman herkes maalesef e, yorumları hiç iyi olmayacaktır. Olmuyor, olmuyor zaten. Ama lütfen bunlar da unutulmasın. E, yapılanlar bir anda silinip atılıyor. İki şampiyon olan takımın teknik direktörü kimdi? Sergen Yalçın'dı. Bunu da unutmayacağız. Kendisini en iyi şekilde uğurlamak bizim Beşiktaşlılık olarak boynumuzun borcu. Ama dediğim gibi teknik direktörlerin de bazen futbolcular gibi formsuzluğu olabiliyor. Ben ona da bağlı olabilir. Olabilir. Yani ama biz bu, bunların üstesinden gelebilecek bir e, güce sahibiz. Yeter ki sakin olalım. Akıllı başında her kararlar alalım. Panikle kararlar almak Beşiktaş'a çok zarar verir. Benim acizane söylemek istediğim bunlar.
Evet, teşekkür ediyoruz Erol Kaynar kıymetli değerlendirmeleriniz için. Ağzınıza sağlık. Ve Beşiktaş'tan açıklama geldi. Resmi açıklama kamuoyuna duyurulur şeklinde yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi tarihinden bugüne profesyonel futbol takımımızın teknik direktörlüğü görevini yapan Sayın Sergen Yalçın'la karşılıklı anlaşarak yollarımızı ayırmış bulunuyoruz. Görev süresince profesyonel futbol takımımızla Süper Lig ve Türkiye Kupası şampiyonlukları yaşayan hocamız Sergen Yalçın'a çalışmalarından dolayı teşekkür eder. Bundan sonraki hayatında başarılar dileriz. Saygılarımızla Beşiktaş Jimnastik Kulübü.